Gelsin videomuz.
Toplumun bu hale gelmesinin sebebi yabancılar yalakadirler. Şanlıurfa'da bizler yellahçı deriz, yellahçı. Taraftar olduğu parti yanlış karar alsa da yellahçı için bir şey değişmez. Arkasından onu alkışlar, şakşakçılık yapar. Kendi zararına olan şeylerde dahi fikri yoktur. Ağamın dediği olur. Benim paşamın dediği olur. Reisimin dediği olur, kendi fikri yoktur. Hiçbir zaman yellehçiliğin hastalığının çaresi yoktur değerli kardeşlerim. Ve bu yellehçiliğin okulu da yoktur. Ama diplomalı mezunu öyle çoktur ki aziz Müslümanlar. İşte toplumumuz bu yellehçilerin yüzünden, bu yalakaların, yağcıların yüzünden bugün bu hale gelmiştir değerli kardeşlerim.